Şöyle bir bakayım bu araba nasıl. Şu yola çek.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Opel Astra e, doksan sekiz model bir Station Wagon canavarla karşınızdayız.
Evet, Çağrı çok istedi, getirdik biz de kıramadık.
Aynen öyle.
Station sevdama Emin ses verdi. Bir tane Station getirdi. Güzel bir video olacak inşallah. Hem de benim e, duygularım tatmin olacak Station sever olarak.
Şimdi öncelikle e, arabadan biraz bahsedelim. Yani doksan sekiz model olduğu için teknik özelliklerinden çok fazla bahsedemeyeceğiz. Hani bahsedeceğimiz çok bir teknik özelliği yok ama e, daha çok arabanın ruhundan, e, maneviyatından bahsedeceğiz.
Evet.
İstersen maneviyatından sen bahsedelim.
Ya şimdi bu arabayı dünyada alacak para birimi daha basılmadı hiçbir yerde.
Basılmadı, aynen öyle.
Öyle diyeyim. Ya çok manevi bir araba.
Yani manevi bir duygusu var.
Günümüzdeki sıfır, bir milyonluk, iki milyonluk arabalardan daha mı daha değerli bir araba, öyle söyleyeyim yani.
Bizim için tabii yani.
Evet.
Tabii manevi açıdan bu. Yani kimse bize o bu niye bu kadar pahalı demesin.
Ya tabii canım ya, isteyen istediğini der ama bu arabayı satmayız yani kesinlikle.
Aynen öyle. Şimdi öncelikle motorundan bahsedelim.
Aracın
Araç bir altı, e, benzinli yüz beygir atmosferik bir araç, on altı valv.
on altı valve.
E, beş ileri vites. Bu yıllarda tabii beş ileri güzel bir şey. Aynı yıl kapsamında, e, bir Bora aracımız daha var mesela ama o dört vites.
Ya otomatik farkı.
Ama o otomatik.
Ya tabii otomatik farkı.
Mesela bunun da otomatikleri dört L'dir galiba.
He, o, o modellerde otomatik zaten otomatikler hep dört vites geliyordu. Yani dört vites, üç vites olanlar var.
Aynen üç vites.
Opel Vectra'lar mesela otomatikler üç vites.
Ha, aynen öyle. Hatta böyle şu koldan atılan var. H şeklinde. R buraya, bir buraya, iki buraya, üç buraya böyle H çizerek bir şanzıman tipi de var. Araçtan genel olarak bahsedecek olursak burada bir kronometremiz var. Kronometre bu piste çıktığınız zaman falan, e, performans sürelerinizi ölçen çok güzel, aslında güzel bir özellik
O
Yani
o yıllar için yani.
yıllardaki Astra'larda kronik şey galiba bu her Astra'da çıkıyor o yıllardaki.
tabii.
Ama baktığım zaman bazı modellerde kronometre yok.
Ya eski Opel'lerin genelinde var zaten.
Herhalde bu donanım seviyesiyle alakalı. Bir
Ya donanım mı bilmiyorum da yüzde doksanında var galiba bu.
Evet.
Özellik.
G S I'larda vardı galiba bir de bu.
Astra G S I'larda var tabii.
Aynen, Astra G S I'larda var.
O zamanın çılgın atmosferi.
Muazzam giden makine.
Evet.
Yani aracın sıfır yüzü on bir nokta üç saniye.
Yani güzel bir değer bence.
Bence çok güzel bir değer. Hem de atmosferik olmasına rağmen şu anki yeni nesil araçların mesela çoğunda e, ne bileyim bir beş dizellerde e, on üç
Aynı değer hemen.
On bir saniye
saniye falan da
on iki
yakalamak çok zor.
aynen yani.
saniye, on üç saniye falan çoğu hatta.
Yani on bir saniye belki araç biraz daha hafif olduğundan dolayı e, olabilir ama
Ama mesela bende de şimdi iki bin on dört model Opel var, Astra. Yani sürüşü ona çok yakın, böyle aynı hisleri hissediyor gibiyim vites geçişleri özellikle. Opel, demek ki bu Opel'in imzası.
Yani bir de arabanın kendine has çok güzel bir kokusu var.
Vites geçişleri.
Yani bunu size nasıl ifade ederiz bilmiyoruz ama arabanın he, arabanın içine bindiğiniz zaman böyle bir, bir arabanın için doğal bir his var.
Evet, Opel, hakiki Opel kokusu. Keşke YouTube'dan o koku gelse de.
Bu koku anlatılmaz gerçekten. Çok hoş bir his var yani.
Ya arabanın her yerinden aslında bir tarih akıyor ya.
evet.
Bizden büyük bu araba. Biz Çağrı'yla doksan dokuz doğumluyuz mesela. Bizden bir yaş büyük.
Bizden daha büyük bir araba.
Abimiz yani.
Yani bir de bu arada koltukları, kafalıkları, koltukları o modelde bir arabaya göre ve Astra için gerçekten sportif koltukları var.
Ya ben bu arabayı biraz şey, Opel'i ben B M W'ye, e, yakın olduğunu düşünüyorum yani şey anlamında. Benzerlik açısından. Opel biraz B M W'ye taklit ediyor diye-, diyebiliriz. Çünkü direksiyon ve şu kadran E otuzda birebir aynı neredeyse.
Evet.
Çok benzerlik gösteriyor gerçekten.
Şu yandaki mesela rengarenk desen diyelim.
Yine onlar da E otuzlarla gerçekten bu renk
O E, E, M'lerinde mesela B M W'nin, e, aynı kumaş kullanıyordu. Bunda da ona benzer bir kumaş var.
gerçekten çok güzel ya.
Yani aracın e, böyle saklama gözü açısından da bence şeyi çok fazla. E, bu kapılardaki saklama gözleri zaten kapının başından başlayıp sonuna kadar uzanıyor. Burada ayağımın orada bir tane açık bir saklama gözü var. Onun üzerinde de torpido var kapalı olarak. Onun haricinde şurada bir telefon koyma yeri var. El freni altında.
Çok
Güzel, yuvarlak bir şekilde yani güzel bir tasarıma sahip. Aynalarımız tabi bilindiği gibi şuralardan ayarlanıyor.
manuel ayarlanıyor o zaman şeyde.
Manuel ayarlanıyor. Yani zaten Astra klasmanında bir arabadan otomatik ayarlanmasını bekleyemezsiniz.
Ya o zaman yani bu çok yüksek donanım
Elbette.
Tabi.
şeyi ister. Para ister.
Yani bir kere doksan sekiz model arabada klima var.
Aynen öyle.
Yani
Orijinal teybi üzerinde bu arada. Kaset çalarlı teybi üzerinde.
Ya araba zaten zır orijinal ya. Zır.
ben zır orijinal yani aracın daha e, zannedersem sileceği bile değişmemiş.
Yani araba sürekli yatan bir araba olduğu için böyle ara-, Bu arada arabanın kilometresi yüz kırk sekiz bin.
Aynen öyle.
Yani temiz olduğunu buradan anlayabiliriz.
doksan sekiz model bir araba için.
Aynen öyle.
E tabi arabanın ama işte kapalı garajda muhafaza edilmediği için, e,
Yani
Evet.
yine göğsündeki panelde hafif bir plastiğinde böyle buruşmalar var.
Torpidoda.
Yani çatlak değil torpidosunda.
Ama onun dışında boyasında mesela ben çok şaşırdım.
Ha.
evet.
Araba ya araba doğduğundan beri neredeyse hep dışarıda kalmıştır.
Çürük yok.
Aynen öyle.
Ama yani ne çürüğü var ne yanığı var.
Ya işte bunu Opel kalitesi mi demeliyiz yoksa sahiplerinin iyi bakması mı?
Yani a-, olabilir, ikisi de olabilir.
Ya çünkü kapalı garajda muhafaza edilmeyen bir araba için gerçekten ya içerisini ve dışarısının durumu gerçekten çok hoş.
Yani bir aracı ilk defa gördüm. İlk defa e, karşılaştım yani.
Ben de ilk defa kullanıyorum arabayı.
Emin de ilk defa kullanıyor. Ama yani ben cidden E, aracın boyasını ilk gördüğüm zaman çok şaşırdım yani. Çünkü e, çok temiz. Hani beyaz olduğu için belki bize böyle geliyordur falan ama yani e, en ufak bir güneş yanığı yok, şey yok ve hani bu kapalı garajda durmamasına rağmen araç böyle.
Hadi güneş yanını geçtim. Hani eski arabalarda özellikle işte doksanlı yıllardan sonra maliyet düşürmek için yapılan araçlarda çürükler aşırı fazla olur.
Evet.
Ama bu arabanın hiçbirinde çürük de yok, çürük dahi yok.
Yani aracın içinde bir çürük kokusu da yok. Ya aracın direkt Opel'e has bir koku, böyle muhteşem bir kokusu var yani.
Ya aynen öyle. Araba ta- taze ya.
Yani e, başka anlatacak olursak kapılarımız manuel e, kilitli ama hepsi yani tek bir kapıdan açılıyor. Bagajımızın kilidi ayrı. E, onun dışında e,
Mesela koltuk yükseklik alçaklık ayarı var. Bu model bir
evet.
Evet, el çevirmeli.
arabada ön koltuklarda koltuk yükseklik alçaklık ayarı yapılabiliyor.
Ya şöyle şimdi mesela Almanlar için söyleyeyim ya da komple tüm arabalar için. Opel biraz daha böyle boş olsa bile arabası ona biraz donanım ekliyor diğerlerinin.
Evet.
Diğerlerinin opsiyon olduğu şeyi Opel standart olarak verebiliyor bazı modellerinde.
Ya güzel bir şey. Ya sonuçta
Ya tabii bu şey aslında tüketiciye saygı, onları üstüne çekme olabilir.
ya tabii.
Verdiği değere karşılık.
Ya eskiden aynen öyle.
Evet.
Yani eskiden mesela böyle Ö T V, M T V aracı şeyinden dolayı araçlar tabii çok pahalı olmadığı için e, mesela Astra'nın kendini Megane'dan ayırması gerekirdi ya da e, ne bileyim e, Bora'dan ayırması gerekir. Ya da ya çoğu arabadan Skoda'nın atıyorum Octavia modelinden kendini ayırması gerekir. E bunun için ne yapıyor adam mesela? Geliyor buraya e, sigara kokusu alınan şeyi koyuyor. O zamanlar tabii kapalı alanlarda sigara içme yasak olmadığı için adam onu koyuyor.
Evet.
Ne bileyim saklama gözünü çok yapıyor. Camları otomatik yapıyor. Ya buradan mesela müşteriyi kazanıyor. Ya da konforundan kazanıyor. Ya o zamanlar tabii hani fiyat bandında karşılaştırma araç alacağımız zaman fiyat bandında bakıyoruz sürekli. Niye? Diyoruz ki mesela anasını satayım iki yüz lira Focus'a verilir mi iki yüz bin lira? E verilmez yani.
Aynen öyle.
Bence de verilmez.
Ya hiçbir arabaya verilmez ki şu zamanda.
Ha, ama bir, o zamanlar tabii bu fiyat şeyinden değil de insanlar o zaman konfor odaklı bakıyordu. Diyordu ki ben şu arabayı neden almalıyım? Parasını düşünmeden önce ha bak bunda bu özellik var. Ben zaten atıyorum adam diyor ki ben sigara içiyorum. Benim arabamın içi en azından sigara kokmaz. E, ondan sonra diyor ki ben konfor arıyorum. Zaten koltuklar spor koltuk bu arada.
Koltukları çok rahat. <laughs> Koltuklar yumuşacık bir de.
Cidden hani rekara koltuk gibi böyle uzuyor bacağına kadar ve hani sarıyor koltuklar.
Evet.
Ben mesela o dönemlerde yaşıyor olsaydım düşünebilirdim Astra'yı bu yönden dolayı, konforundan dolayı.
Ama işte arka koltuklarda arka, kafa, kafa dayama yok. O biraz rahatsız ediyor arkada.
Ya tabii o zamanın şeyinde konfor istiyorsan belki yaparsın.
Ama dediğin gibi. Ya bir de şöyle bir şey var. Bu arabanın arka koltuğu tamam, bagajı muazzam geniş. Ön taraf çok geniş.
Ama arka koltuğu biraz dar. Ben onu anlayamadım. Yani station araba için arka koltukları gerçekten hacmi biraz az.
Ya işte dediğim gibi ben de Buğra'ya söyledim. Şimdi biz yeni arabalara alıştığımız için mesela bu arabanın kapıyla camı birleştiren neredeyse omzumuzla aynı hizada.
Evet.
Bu biraz klostrofobik bir şey yaratıyor olabilir ama ben şey arabayı severim her zaman, beni bilirsiniz.
Evet yani
Karanlık falan
He.
tabii karanlık olacak yani.
dar olacak, sıkıntı değil.
Sen karanlık seviyorsun ya.
Aslında boyum falan uzun, biraz büyük cüsseli insanım ama seviyoruz yine.
Ya işte şuraya kolumu koyduğum zaman mesela normal şu anki arabalarda yani neredeyse şu koltuk altınızın biraz daha altıyla aynı mesafede olur ama şu an omzum kasılıyor yani.
Ya bunun arası en az yirmi santim daha aşağıdadır belki yeni arabalar.
Aynen şu an omzum kasılıyor mesela. Ama şu şuradaki kol dayaması bence aşırı ergonomik.
Evet.
Elinizi şuradan kavradığınız zaman çok yani ergonomik, rahatsız etmeyen, böyle kolunuzu nereye koyacağınızı şaşırmıyorsunuz. Aynı şekilde şurası da böyle. Ee, güzel yani.
Ha.
Sonuçta hani eski bir araç, yaşlı bir araç.
Tabii bir de tavanda sarkmalar falan var ama hani bu yaştaki bir araç için çok normal.
Ya çok yani şöyle düşünelim bunu.
Hani sadece kumaş sarkma, yırtılma başka bir şey yok.
Evet.
Sadece bildiğin hani kumaş aşağı inmiş.
Ya araba mesela kapalı garajda muhafaza edilse onlar da olmazdı.
Evet.
Ya bu da hani tabii güneşin yapışkandan dolayı yumuşamasıyla oluyor.
Bu araba yani daha ne hikayeler var böyle güneşte durup arabanın her yeri göçün ama bunda öyle bir şey yok. Sadece torpidonun orası biraz deforme olmuş, o kadar.
Yani iki bin on, iki bin sekiz, iki bin dokuz model arabaları görüyoruz. Tavanında, kaputunda güneş yanığı olan.
Tabii ya.
E tamam abi ya.
Ya ama onlar işte biraz takla atıp kötü boyanmış arabalar da oluyor.
Ya biraz da gene de arabaya aynen.
Tabii orijinal boyalarda pek öyle şeyler pek yaşanmıyor.
Buradan böyle devam edelim.
Koltukta e, ortadaki bulunan şaft tüneli hani oturmanızı rahatsız etmiyor ama biraz daraltıyor. Gerçekten hani bir üçüncü kişi bu arabanın arkasında rahat oturamaz. Ya bu arabanın arkası iki kişilik diyebilirim ben. Bu şaft tüneli biraz daraltıyor arkayı. Onun açısından arkada ben arkada oturduğum için başka e, söyleyeyim.
Evet.
Yine bu kapılardaki kumaş devam ediyor. Arkadaki koltuklar da gerçekten çok rahat. E, arkadaki koltuklarda e, bir de bu arkadaki kapılarda cam açma tuşları var ama bunun e, bizim araç G L donanımı olduğu için bunun bir üst donanımlarda G L'lerde arka camlar da otomatik geliyor. Ya bu araçta o zaman için opsiyon alınmamış ya da o paket alınmamış.
Evet. Mesela böyle arabalar için süspansiyon eşik testi yaptırıyorlar. Yaptırmalarına gerek yok. Ankara'ya gelsinler.
Ankara. Aynen öyle.
Burada her yerde araba geçerse zaten dünyanın her yerine gider.
Her yerine ya Emre'nin dediği gibi kullanışlı olur.
Evet.
Ya ben şimdi düşünüyorum mesela, eee, bizim Talisman aracımızda elektronik süspansiyon var. Bu elektronik süspansiyonlar falan deneniyor. Ama ne, yani neye göre deneniyor? Şimdi Avrupa yollarına göre deneniyorsa ya da Fransa'ya göre deneniyorsa bizim bu arabayı cidden Türkiye'de kullanmamamız lazım. Çünkü ben e, Dikmen Caddesi'ne, Öveçlere falan girdiğim zaman, Ankara'da oturanlar bilir.
Aynen öyle.
Ben Öveçlere girdiğim anda çukurdan başka bir şey yok. Yani biz direkt zaten çukurdan kaçıyoruz yollarda.
Ya kaç kaçabiliyor muyuz acaba?
Ya kaçamıyoruz zaten.
Kaçamıyoruz.
Kaçarken öbürüne giriyoruz. Ha, kötüye değil de kötünün iyisine giriyoruz.
Aynen.
Yani üçünden kaçın, dördüncüsünde arabanın zaten e, amortisörünü bırakıyorsunuz orada.
Kesin yani. Yani arabada hiçbir zaman böyle huşu içinde gitmiyoruz. Tak diye bir yerden ses geliyor mutlaka.
Aynen. Ulan tam diyorsun ki yorgunum, işten gelmişim.
Evet.
Müziğimi açayım, yok. Ya Ankara şartları öyle bir şey yapmaz. İşten çıkınca da çalışacaksın.
Evet.
Yani bu sefer de ruhunu, fizi, fizi şeyini yoruyor insan. Her türlü yoruluyorsun yani.
Çukurlara nota koysunlar, bakın müziğini dinlersiniz o zaman. Yani muazzam senfoni
Aynen öyle.
Aynen öyle. İbrahim Tatlıses'ten aramam sonra.
orkestrası gibi çalar.
Aynen öyle.
<laughs> Aramam sormam diyor.
Yollarda var.
Yani onun dışında bakalım araçta tabii e, anlatacağımız.
Ha bakın şu kasisten geçiyoruz.
Evet.
Ya araba böyle hani normal şeylerde kasisten geçince yeni arabalar tak tak eder.
Ya darbeymiş, çok güzel ya.
Bu yumuşacık luk luk diye geçiyor.
Tabii.
Bu gerçekten muazzam bir his. Hani o eskinin verdiği güzellik bu işte. Eskinin mekanik hissiyatı.
Bak da var yani, ona yakın bir his hissettim ben. Viteslere akıyor, bir de benzin araba olduğu için yüksek devir çeviriyorsun. Yani onun da etkisi var.
Evet. Direksiyon yumuşacık zaten.
Direksiyon ya bildiğin buradaki sadece logo değişmiş. Benim anladığım kadarıyla Opel B M W'ye biraz benzemiş yani.
Evet. Evet, o E otuzun şeyine, yani o E otuzun direksiyonuna, kadranlarına bildiğin ondan alıp buna koymuş.
Aynı ya.
Bir tane logo yapıştırmış, bitmiş yani.
Yani mesela bu zamanında bundaki kokpit düzeni böyle, böyle mesela. Bende de bunun yataya geliyor. Aslında benim arabamda da bunun izleri var biraz.
Evet.
Şu yan tutamaçlar olsun. Başka şeyler olsun. Yani mesela arabanın görüş açısı falan benimkiyle çok benziyor.
Evet.
Aynaların büyüklüğü.
Ya sadece içerideki arabanın parçaları değişmiş. Hani geri kalan ruh aynı.
Ya parçaları değişmiş bir de şey yani yıl olarak tabii daha kaliteli malzeme falan kullanılmış olabilir sonuçta.
Yani araçta şu an hem yerde gibi hissediyorum hem yüksek hissediyorum. Şimdi ön camın konumlandırılması, kokpitin konumlandırılması biraz aşağıda. Ama koltuk yukarıda, araç da biraz yüksek. Yani şu an evet ya S U V'desin
S U V'desin gibi.
Evet ya, Station özelliği.
ama binektesin de gibi. Ya Station'ın güzelliği.
Çağrı, sen Station sever olarak ya ne düşünüyorsun? Bir gün Station alacak mısın?
Ya beni bir gün inşallah Station almayı düşünüyorum. Hani bir de benim hayalimdir. Bir e, dedemin bir tane şey vardı. Megane üç Station'ı vardı.
Evet.
E, Megane Sport Tourer diye geçer onlar. Beyaz. Manuel vites, içi beş. Hani benim hayalimdir o arabayı almak. O ara mesela Station araba neden seviyorum? Kullanışlı, gerçekten uzun ve güzel, gösterişli duruyor.
Bir de ticari seviyorsun.
He, ticari, ben ticari de seviyorum. Orası ayrı bir konu da. Ya Station'da arkada bagajında istediğin kadar şey koy. Arka koltuğuna istediğini, arka koltuğunu yatır, istediğin her şeyi yerleştir. Arkana mesela kamp sandalyelerini koy, kamp malzemelerini koy, çadırını koy, yatağını koy. Git istediğin yere. Rahat oluyor, uzun, daha böyle bir gösterişli ama daha kullanışlı oluyor araba.
Evet olabilir. Yani şey meselesi bu.
Ben bu yüzden Station seviyorum ve nedense bana duruşu çok güzel geliyor Station'ın.
Kişisel mesele. Ya şimdi ben Station çok sevmiyordum ama Çağrı'dan, Çağrı'nın yüzünden biraz bakış açım değişti Station'lara. Özellikle Arteon Shooting Brake.
Onların kendine has bir duruşu oluyor. Ha, artıyor.
Yani şatın.
Artıyor Shooting Brake.
O başka bir şey ya.
Hayallerimizi alacağız. Bu arabayla birlikteyiz biz. Hani ve lan acaba müziği bir açsak da müzik nasıl diye şu an daha videoda hani müzikten bahsedince aklımıza geldi.
Evet. Hiç merak etmedik ki.
Hiç hiç merak etmedik. Çünkü arabanın lan şurasında bu var.
Aracın ruhu var ya.
Aha burasında bu özellik var. Lan burası kumaş. Hep arabanın bir yerleriyle ilgilendik. Yani bu gerçekten hoş bir şey.
Evet.
Bunu yeni arabalarda hemen sıkılıyorsun lan. Her yer plastik, bomboş. Tek bir tane ekran.
Ya yeni arabaların hiçbir...
Tek bir ekran var. Volvo'da bile olsa tek bir ekran var lan. Ya ben bu ekranla mı uğraşacağım deyip arabanın müziğini açıp devam ediyorsun. Bunda ama ilgileniyorsun arabanın her şeyle.
Evet.
Evet.
O dörtlüler bile konsolla mesela öndeki dörtlü tuşu konsolla birlikte bir bütün haline getirilmiş.
Bunu şimdi yapan marka Passat.
Başka bir parça yok.
Aynen.
Volkswagen mesela. Aynı, burada Passat yazıyor, altta şey
Şurada bir saat
Havalandırma kanalları falan
var.
oluyor aynen.
Evet.
silindirik açıdaki çok güzel gözüküyor gerçekten. Hani ben böyle bir arabanın ruhuyla bitirmek istedim.
Evet.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için aynen teşekkür ederiz.
Nedir?
Böyle bir e, yeni araba testi değildi bu sefer de aynen.
Bir iki hafta video çekemedik ama ya gelecek videolarımız şimdi. Biz stok yapıyoruz.
Aynen öyle yani stok aşamasındayız. Okullarımız başladığı için biraz yoğunlaştı derslerimiz. Ee, o yüzden işte yani yeni model araba çekmek yerine biraz hani ruhu yaşatalım dedik. Sizler de görün istedik böyle
Yoksa yeni...
Hem de benim station sevdama bir
arabaları.
Aynen.
Aynen öyle.
Emin ses vererek getirdi.
Bir de hani kanalda böyle aynen öyle.
Yarana merhem olduysak ne mutlu bize.
Yani zaten yeni bir şey konsept gibi bir şey de başlatmak istiyoruz şahsen, böyle eski araçları test etme gibi.
Bundan sonra bir Volkswagen Bora testimiz var. Yine aynı kilometrelerde, o da yüz kırk iki binde, onu da çekmeyi düşünüyoruz.
Aynen. Yani biraz daha hani böyle eski arabaları yaşatmak istiyoruz, şey yapmak istiyoruz. Fazla uzatmayalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyoruz.
İzlediyseniz buraya kadar çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Burak'ın dediği gibi abone olmayı unutmayın.